İnmemiş testis nasıl tedavi edilir? İnmemiş testis bugün için hastada doğru teşhis konulduğu zaman yani diğer mesela utangaç testis olmadığı vesaire gibi gösterildikten sonra ve uygun süre beklendikten sonra ki bu süre içinde ortalama 6-12 ayı söyleyebiliriz ama asla ve asla 18 ayı geçmeyecek şekilde bir süre içerisinde uygulanabilecek günümüzde en uygun, en ideal tedavi yönteminin cerrahi eksplorasyon ve bu eksplorasyonla birlikte ameliyatla yumurtanın tekrar eski yerine indirilmesi olduğunu söyleyebiliriz. Burada en önemli nokta ameliyat yapılacak evet ama süre açısından çok gecikmemek gerektiğidir. Çünkü ileri derecede gecikme olduğu zaman çocuk ileri yaşlara geldiğinde yumurta fonksiyonları daha sonradan sperm oluşturamayacak şekilde bir düzenek içerisine girdiği hem deneysel olarak hem de klinik gözlemlerle artık günümüzde ispatlanmış durumda. Bu nedenle inmemiş yumurtası olan ailelerin dikkat etmesi gereken en önemli husus zamanını geçirmeden bir an önce hekime başvurmaları, bir üroloji uzmanıyla durumu görüşüp gerekli tedavi işlemlerini başlatmalarıdır.